Milletvekilimiz Hulusi Akar'ın, Sayın Hulusi Akar'ın Kayseri ziyaretlerinde protokol giderleri, karşılama giderleri belediyemiz tarafından karşılanıyor. Kayseri ziyaretlerindeki masrafları, giderleri belediyemiz tarafından araçlar kiralanıyor ve bu Kayseri'deki kaldığı süreçte belli giderler belediyemiz tarafından karşılanıyor. Bunlar da belge altına alınmış, belgeli bu karşılama ücretleri, ödemeler. Biz bunun da kamuoyuyla paylaşılması gerektiğini düşünüyoruz. Yani burada neden dolayı diğer 10 milletvekiliyle farkının ne olduğu, nasıl olduğu, bu harcamaların neden yapıldığını kamuoyuyla paylaşılması gerektiğini düşünüyoruz. Diğer bir konu, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Kayseri ziyaretinde 466 bin liralık bir pastırma aldı. Bunun kamuoyuyla yine bu alımın, bu harcamanın kamuoyuyla paylaşılmasını, kamuoyunun bilgilendirilmesini talep ediyoruz. Tabii bu harcamalar burada kesin hesapta da denetimde de sağ olsun denetim komisyon başkanımız bize bu bilgileri hiçbir şey eksiksiz verdi ama bunun kamuoyuyla bilgilendirilmesini
Teşekkür ediyoruz tespitleriyle alakalı. Belediyeler temsil makamıdır. Hizmetle beraber temsil yetkisi de vardır. Hulusi Akar Bakanımız milletvekili sıfatıyla ağırlanmamıştır. Milli Savunma Komisyon Başkanı sıfatıyla ağırlanmıştır. Belediyeler milletvekillerinin masraflarını karşılamazlar. Ama devlet erkanının temsil ve ağırlamalar kim tarafından kime yapılır, bunlar da sabit ve bellidir. Yapılan harcamalar, ödenen ödenekler zaten paylaşılıyor. Sayıştay denetim neticesinde her şey çok şeffaf ve aleni. Bunu her harcamada yerel toplumla veya basın yoluyla bunları açıklamamız ne etik ne de mümkün. Kayseri Büyükşehir Belediyesi layıkıyla her gelen devlet adamını ağırlar, ona göre de uğurlar. Çorum olsaydık leblebi verecektik. Kayseri'deyiz, pastırma veriyoruz arkadaşlar. Hepimizin başında. Biz de kendi mensup olduğumuz parti Ankara'ya ziyarete gittiğimiz zaman cebimizden ödüyoruz. Ama burası Büyükşehir Belediyesi. Hangi parti iktidar olursa olsun belediye kaynaklarından temsil ağırlama yapmak zorunda. Saygılar sunuyorum.
Evet, komisyon başkanımıza teşekkür ediyorum.